Hikmet gözüyle bakmak insanlara neler kazandırır?
Hikmet gözüyle bakmak derin düşünmeyi kazandırır. Derin düşünen de çok fazla detay görür. Kendi konforu da artar. Dünyada da rahat eder, ahirette de rahat eder. Her şeyde isabetli bir görüşe sahip olur. Yani yüzeysel bakan insan hep başı belaya girer. Hikmetini gören konforu kazanır. Hikmet çok önemlidir. Masonlukta da çok önemlidir. Tarikatta da çok önemlidir. Kur'an'da da zaten Cenab-ı Allah en başta hikmet verilmesinin büyük bir nimet olduğunu söylüyor Allah. Kur'an'da baştan sona hikmettir diyor Allah. Kısa özlü bilgi. Yani insanlar boğulurlar biliyorsunuz. Bol konuşur, gevezelik yapar falan ama incir kabuğunu doldurmaz. Televizyona çıkıyor adam. 4 saat falan konuşuyor. Ne anladın diyorsun ama hiçbir şey yok. Pencere açalım, hava gelsin.